Merhaba, değerli video destek izleyicileri, bu videoda Outlook iki bin on dokuz ve üstü versiyonlarında POP üç kurulumunun nasıl yapılacağını sizlere göstereceğiz. Öncelikle Outlook uygulamamızı açıyoruz. Sol üst kısımda yer alan dosya sekmesine tıklıyoruz ve ardından hesap ayarları menüsünden profilleri yönet seçeneğine basıyoruz. Açılan ekranda e-posta hesapları butonuna tıklayarak devam ediyoruz. Buradan yeni butonuna basıyoruz ve karşımıza gelen seçeneklerden el ile kurulum veya ek sunucu türleri seçeneğini işaretleyip ileri diyoruz. Sonraki ekranda POP üç veya I M A P seçimini yapıyoruz. Burada adımızı, e-posta adresimizi ve e-posta şifremizi doğru bir şekilde giriyoruz. Hesap türü kısmını kurmak istediğimiz türü seçiyoruz. POP üç olarak seçip ve gelen sunucuya mail nokta alan adı olacak şeklinde giriyoruz. Giden sunucuya da aynı şekilde mail nokta alan adı şeklinde giriyoruz. Alttaki kullanıcı adı ve şifreye de mail adresimizi ve şifresini giriyoruz. Ardından sağ alt kısımdan diğer ayarlar seçeneğine tıklıyoruz. Giden sunucu kısmındaki en üstteki tiki işaretliyoruz. Ardından hemen yanında bulunan gelişmiş kısmına tıklıyoruz. S M T P portuna beş yüz seksen yedi yazıyoruz. Şifreli bağlantı türünü yok olarak seçiyoruz. Tamam butonuna basıyoruz. Kurulum tamamlandığında son ekranda bitti butonuna basıyoruz ve Outlook ana ekranına geri dönüyoruz. Artık e-postalarınızı Outlook üzerinden POP üç veya I M A P protokolü ile sorunsuz bir şekilde yönetebilirsiniz.